Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlar Yılmaz Güney'e saldıran, yalan ve iftiralarla Yılmaz Güney'e saldıran Erlik denilen faşistle ilgili paylaşım yapmamı istiyor, rica ediyor. Ayrıca Aydemir her yerde Yılmaz Güney'in arkadaşıyım deyip Yılmaz Güney'i sömüren Aydemir Akbaş'la ilgili de paylaşım yapmamı istiyorlar. Herhalde bir ay içerisinde önce Aydemir Akbaş, sonra Erlik denilen o pislikle ilgili paylaşım yapacağım. Erlik bildiğiniz gibi e, sahte profille e, paylaşım yapıyor. Yüzünü göstermiyor. Adı yok, soyadı yok. Yılmaz Güney'den mi korkuyor? Neden sahte profille paylaşım yapıyor? Bunun nedenini tahmin edebiliyoruz. Halbuki Erlik'in biraz onuru, biraz namusu olsa bu pislik faşistin benim gibi gerçek kimliğiyle e, video çeker, Yılmaz Güney'e saldırır. Ayrıca bu pislik ülkemizi yağmalayan, kadınlara sürtük, çürük diyen, yani kadınlara orospu diyen A K P terör örgütü lideri vatan haini hırsız Tayyip'e tek kelime edecek, eleştirecek, hesap soracak yüreği yok. Böyle pislik biri. Ülke yağmalanıyor. Ülke dinle Allah'la soyuluyor. A B D Başkanı A K P terör örgütü lideri vatan haini hırsız Tayyip'e mektup gönderiyor. Mal varlığını açıklarım, aptal olma, papazı serbest bırak diyor. Bu Erlik denilen anası hariç orospu çocuğu Tayyip Erdoğan'ın köpekliğini yapıyor ama utanmadan Yılmaz Güney'e saldırıyor. Yılmaz Güney, şimdi Fransızların bir lafı var. Kimse mükemmel değil. Yılmaz Güney de mükemmel değil. Yılmaz Güney'in de birçok hataları var. Ben Yılmaz Güney'i de eleştiriyorum. Ama Yılmaz Güney'in onurlu, yiğit, dürüst yönleri ezici çoğunluğa geçer. Yani Yılmaz Güney'in ezici çoğunlukla dürüst, yiğit, devrimci yönü ağır basar. Fransızların bir lafı vardır. Kimse mükemmel değil. Yılmaz Güney de mükemmel değil. Ama Erlik denilen orospu çocuğu mükemmel. Hiç hatası yok orospu çocuğunun. Yılmaz Güney'e öyle bir saldırıyor ki hem de sahte profille saldırıyor. Biraz yüreği olsa gerçek profiliyle saldırır. Kimden korkuyor bu orospu çocuğu? Affedersiniz ağzımı bozdum ama Erlik korkunç tahrik ediyor, küfürlü konuşuyor. Bu nedenle ağzımı bozdum. Erlik Efendi, biraz namusun varsa ülke yanıyor, yanıyor. Ülke dinlen Allah'la soyuluyor. Ülke yağma, yağmalanıyor. A K P'ye oy vermeyenlere vatan haini, hırsız Tayyip, terörist diyor. Kadınlara orospu, sürtük, çürük diyor. Halka cibiliyetsiz diyor. Tayyip Erdoğan denilen sahte cumhurbaşkanına, sahte diplomalı sahte cumhurbaşkanına tek kelime edecek yüreğin var mı? Erlik denilen anası hariç orospu çocuğu. Gerçi ben senin anan hariç orospu çocuğu sanıyordum ama senin anan da orospuymuş Erlik. Neyse. Gelelim Aydemir Akbaş'a. Aydemir Akbaş'ın ölümünden sonra sosyal medyada, basında hep Yılmaz Güney'in arkadaşı olarak geçti. Kesinlikle Aydemir Akbaş Yılmaz Güney'in samimi arkadaşı değildir, iş arkadaşıdır. İhsan Gedik de Yılmaz Güney'le yedi yıl birlikte çalışmıştır. Biliyorsunuz Yılmaz Güney'in Yeşilçam'da sekiz dokuz senesini verdi Yeşilçam'a. Bunun yedi yılı İhsan Gedik'le geçti. İhsan Gedik'le de Yılmaz Güney arkadaş değildir. Ama İhsan Gedik'in dürüst yönü şudur: hiçbir zaman Yılmaz Güney'i kullanmadı, arkadaşım demedi. İhsan Gedik sadece Yılmaz Güney'in iş arkadaşıdır. yedi yıl çalışmıştır. İhsan Gedik filmlerde güzel dayak yer, güzel ölür, güzel rol yapar. Bu nedeniyle Yılmaz Güney onu yedi yıl yanında iş verdi. Birlikte çalıştılar. Aydemir Akbaş hiçbir Güney film yapımı, Yılmaz Güney filminde oynamadı. Yılmaz Güney'in yönettiği hiçbir filmde oynamadı. dört beş filminde oynadı. O da basit rollerde oynadı. dört beş filminde oynadı. Yönetmen başkasıydı. Yılmaz Güney değildi. Yani bir iş arkadaşıydı. E, sağ sıradan bir iş arkadaşıydı Aydemir Akbaş'la Yılmaz Güney. Kesinlikle samimi arkadaşı değildi. Yılmaz Güney'i kullanıyor. Yok Yılmaz Güney'e işte silah taşıma dedim. Silah taşırsan seninle arkadaşlık yapmam dedim. Bunların hepsi yalan. Yılmaz Güney'in karşısında böyle konuşacak olursa Yılmaz Güney ona siktiri çeker. Yılmaz Güney'e diyecek ki ne, vay sen silah taşırsan e, seninle arkadaşlık yapmam. Şarjörü bana vereceksin işte benimle olduğun zaman. Buna benzer e, kullanıyor. İbrahim Tatlıses de o, o dönem fanatik bir Yılmaz Güney hayranı olduğu için Aydemir Akbaş'a inanmış. E, Aydemir Akbaş'ı İbrahim Tatlıses köpeği olarak yanında dolaştırıyor. Ama Aydemir Akbaş'la İbrahim Tatlıses çok samimi arkadaş. Aydemir Akbaş'tan da iyi yolunu buldu. Bu da ayrı bir konu. Neyse, konu uzun. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, Aydemir Akbaş ve Erlik denilen faşistle ilgili video yapmamı isteyen arkadaşlara duyurulur. Saygılar, sevgiler.
Arkadaşlar, ayrıca şunu belirteyim. Beni tanıyan tanır. Yılmaz Güney ile benim hiçbir e, siyasi yakınlaşmam yoktur. Yılmaz Güney Arnavutluk yanlısı sosyalizmi savunur. Enver Hocacıdır. Bense T H K P C savunucusuyum. Mahir Çayan'ın görüşlerini savunan biriyim. Yani Yılmaz Güney'le siyasi olarak hiçbir şeyim yok. Sadece Yılmaz Güney'i e, büyük sinemacı olarak görüyorum. Özellikle Umut filmi. Umut filmi beni derinden sarstı. Ağıt derinden sarstı. E, Sürü ve Sürü filmi özellikle derinden sarstı. Yol'u çok sevdim ama Sürü'yü daha çok sevdim. Yani ben iyi bir film izleyicisi olarak e, Yılmaz Güney'e hayran olan biriyim. Yılmaz Güney sinemasına hayran olan biriyim. Yılmaz Güney'in görüşlerini benimsemiyorum. Ayrıca Kürt değilim. E, bunu derken tabii yanlış olm- e, anlaşılmasın. E, bazılarında şöyle bir e, anlayış var. İşte Yılmaz Güney savunuyorsa tamam bu Kürttür. E, buna benzer şey var. Yani e, Kürt halkının haklı mücadelesine, ezilen Kürt halkının haklı davasını savunmak için Kürt olmak gerekmez. E, Filistin halkının e, zulmünü savunmak için de Filist, e, yapılan zulmü savun karşı çıkmak için de Filistinli olmak gerekmez. Hamas teröristlerinin İsrail'e girip masum kadın, çocukları, üç yüze yakın insana, hamile kadınları e, öldürme, öldür, öldürmesine, bu vahşete karşı olmak için de İsrailli olmak gerekmez. E, dürüst insan, vicdanlı olan insan hangi milletten, hangi ırktan olursa olsun mazlumların hakkını savunur. Kürt halkı inkar edildi. E, Kürtlerin Türk olduğu iddia edildi. İşte Kürtler e, dağ Türküdür denildi. Kürt diye bir ırk yok denildi. Dağda Kürtler yürürken işte karda cart curt kurt ederken e, T K olmuş, Kürt olmuş vesaire, işte buna benzer e, yalanlar söylendi. Yıllarca Kürt halkı inkar edildi. Bu asimilasyon politikasına karşı çıkmak için yani illaki Kürt olmak gerekmez. Ha, erlik. Erlik, erlik konusuna gelince Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ayrıca Yılmaz Güney'e tüm faşistler ağır, ağız birliği yapmışçasına saldırma nedeni Yılmaz Güney'in Kürt olmasıdır. Yılmaz Güney'in devrimci olmasıdır. Ben Kürt değilim. Ee, bunu derken e, hani aslını inkar edene haramzade derler. E, bu nedeniyle e, bunu belirtmek istiyorum. E, bunu derken tabii ki haklı bir davayı savunmak için Kürt olmaya gerek yok. E, ayrıca Yılmaz Güney'le siyasi olarak da en ufak bir e, şeyim yok. Yakınlığım yok. Yılmaz Güney'in siyasi görüşleri bana doksan derece zıttır. Yılmaz Güney Arnavutluk yanlısı Enver Hocacıdır. Yani Arnavutluk sosyalizmi savunur. Ben ise Mahir Çayan'ın görüşlerini savunan T H K P C savunucusu biriyim. Ama Yılmaz Güney sinemasına hayranım. Özellikle Umut filmi beni derinden sarstı. Ağıt derinden sarstı. Sürü derinden sarstı. Yol filmini beğendim ama Sürü'yü daha çok beğendim. Ee, sonuç olarak e, iyi bir film izleyicisiyim. Yılmaz Güney sinemasına hayranım. Yılmaz Güney'le Paris'te birkaç kez karşılaştım. Özellikle on iki Eylül faşizmine, bin dokuz yüz seksen iki yılında on iki Eylül faşizmine karşı yapılan mücadelede, toplantılarda karşılaştım. Birkaç kez sohbet ettim. Açlık grevlerinde karşılaştım. Ee, sohbet ettim. Yılmaz Güney'le samimiyetim yoktur. Arkadaşı değilim, yoldaşı değilim. Ama herkes gibi ben de sohbet ettim, karşılaştım, konuştum. Hepsi bu kadar. Ayrıca seksen ikide o dönem Devrimci Yol'un Paris e, e, militanlarından e, bir ay önce öldü. Yavuz Ayçin diye bir arkadaş vardı. Bana dedi Yılmaz Güney film çekecek, çekiyor. Genç, genç arıyor dedi. O zaman ben de yirmi iki yirmi üç yaşlarındayım. Filmde oynamak için senin gibi gençlere ihtiyacı var dedi. Ben örgütlü mücadele içerisindeydim. Kabul etmedim. Eğer kabul etseydim Duvar filminde ben de rol al- alırdım. Kesin alırdım ama nasıl bir rol verirdi onu bilemem tabii. Yılmaz Güney'le tanışmışlığım bu kadar. Ama gerçekten Yılmaz Güney eğer faşist devlete yalakalık yapsaydı altın tepside ona çok muhteşem imkanlar sağlanırdı. Ama Yılmaz Güney yiğit bir insandı. Çizgisinde çok tutarlıydı. Ee, tercihini devrim ve sosyalizm mücadelesinden yana aldı. Halktan yana aldı. Ezilenlerden yana aldı. Ee, ve e, bedelini çok ağır ödedi. Yumurtalık olayının nedeni de aslında adi suç diyorlar ama aslında siyasidir. Çünkü o sarhoş, sapık yargıcın Yılmaz Güney'e saldırma nedeni siyasidir. Komünistlerden namus yok deyip e, Yılmaz Güney'in eşi Fatoş Güney'in masasına çağırma nedeni dahi siyasidir. Eğer Yılmaz Güney devrimci olmasaydı, sosyalist olmasaydı o faşist yargıç Yılmaz Güney'e o laflar edemezdi. Yılmaz Güney de elini kana bulamazdı. Yani o olay dahi siyasi, adi suç olarak geçiyor ama bence siyasi bir olaydır. Yani konu uzun. Konu uzun. Keşke o pislik yargıçla karşılaşmasaydı demekten başka elden bir şey gelmiyor. Bazıları işte yok devletin yargıcını öldürdü falan diyor. Yahu arkadaş, o yargıç devletin gücünü, devletin forsunu kullanarak Yılmaz Güney'e saldırması, ayrıca bu ülkede rüşvetle beslenen on binlerce Atatürkçüyü, devrimciyi, yurtseveri, ilericiliği zindanda çürüten yargıçlar ordusu var, savcılar ordusu var. Bu ülkenin cumhurbaşkanı bile, sahte diplomalı sahte cumhurbaşkanı bile bu ülkeyi yağmalıyor. Bu ülkeyi yağmalıyor, bu ülkeyi satıyor. Halka sürtük diyor, kadınlara çürük diyor, sürtük diyor, kadınlar orospu diyor, halka cibiliyetsiz diyor. A K P'ye oy vermeyenlere terörist diyor. Bu pislikler de vay işte Yılmaz Güney yar, devletin yargıcını öldürmüş. Ya senin o yargıç dediğin adam şampiyonluğu olan bir boksör. Ayrıca yirmi dört yaşında. Arkasında devlet var, devletin gücü var. Devletin forsuyla Yılmaz Güney'e toplum içinde en ağır küfürleri yapıyor. Komünistlerden namus yok diyerek. Yılmaz Güney kendine yazık etti. Geberdi yargıç. Ama keşke gebertmeseydi. Keşke güzel filmler yapsaydı. Daha iyi olurdu tabii. Ama Yılmaz Güney onurlu yaşadı. Onurlu öldü. İbrahim Tatlıses gibi o Adanalı kabadayıya yüz bin dolar verip de kafasına kurşunu yiyip rezil olmadı. Onursuz yaşamadı. Hepsi bu kadar.
Evet arkadaşlar, Yılmaz Güney kısa yaşadı, onurlu yaşadı, onurlu öldü. İbrahim Tatlıses gibi o Adanalı kabadayıya hem yüz bin dolar haraç verip hem de kafasına Kalaşnikov mermisi yiyip onursuz şekilde yaşamıyor. İbrahim Tatlıses evet yaşıyor ama onursuz şekilde yaşıyor. Güçlünün yanında yer alıp hangi parti güçlüyse onun çakallığını yapıp onun şemsiyesi altında kendisini korumaya çalışan bir zavallı, bir pisliktir İbrahim Tatlıses. Yılmaz Güney'le kıyaslanamaz. Tekrar ediyorum, Yılmaz Güney kısa yaşadı ama onurlu yaşadı. Onurlu öldü, huzur içinde uyusun.